Tabii ki bunu unuttum. Artık resmi olarak hepiniz ilkokuldasınız. Sizinle gurur duyuyorum. Birinci sınıf olduğunuz için hepinize tebrikler. Ha, <laughs> geç kalacaksınız. Hemen sınıflarınıza. Gidiyoruz. Görüşürüz okulda. Güle güle herkese. La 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 la. Arkadaşlarımın birinci sınıf olduğuna inanmak ne kadar da zor. Zaman çok hızlı geçiyor. Her birine bir sürpriz hediye vermek isterim ama ne olabilir? Ee, ah, onlara güzel çiçekler mi versem? Yoksa...
Teşekkür ederim Posti.
Rica ederim. Peki ya tatlı bir kart olsa? Da.
Tamam tamam. Tamam vurma. Tamam hadi gidiyoruz. Al al. Al. Geliyor geliyor. Doydun mu? Ha?
Çocukla çıkmak arkadaşlar çok zor.
Hangi?
Bu arada Sevim annelere tatlı yaptım ben. Onu götürüyoruz. Biz geldik arkadaşlar. Poğaça, simit bir de tatlı aldık. Bir de akşam için kayınvalideme tatlı yapmıştım. Dedim acaba ayıp olur mu? Ya var ya, arkadaşımızın arabası var arkada. İlle değeceğim diyor yani. Şöyle bir alarmını öttürmeye çalışıyor.
Yok canım ya. Şöyle bir tampon tampon. Şöyle.
Cihangir, alkış şunu.
Şurayı çek şurayı. Tampon tampona şöyle. Şöyle. Sırt sırta. Sırt sırta verelim. Sırt sırta. Biraz daha şey yapalım. Dur. Nerede o? Çekmesin. Şöyle omuz
Hayatımda İsmail kadar hamaratını görmedim. Mis gibi kokutmuş ve mis gibi gözüküyor. Vallahi. Bakın size kahvaltı sofrasını da göstereyim.
Yani bunu bir şey dedi bana konuşma. Ben oturmam diyor yani. Benim gezmem lazım diyor.
Oo.
Vallahi billahi.
Bir sürü uğraştırdık sizi ya. Dışarıda kahvaltı yapalım demiştik ama çok güzel gözüküyor.
Ya öyle bir şey olur mu ya? Birkaç yerde lokasyon var.
Ha. Gel.
Oraları da geziyoruz arası.
Can da bu arada Acun Medya'dan teklif aldı.
Hay mübarek. Aa.
Gelirsin. Ah bak burada aşkım.
Aynen.
Gel. Ah.
Turizm firması açmış.
Hayır bu. Hayır. Hayır.
Turizm firması açmış.
Aynen.
Neden biliyor musun o da?
Cihangir'i kayınvalideme bıraktık. Ge- e, yaptığım tatlıyı getirdim, dolaplarına koydum. Bir de kayınvalideme e, kavanoz getirdim bolca. Bütün kış neredeyse biriktirdiğim kavanozları o kışlık yapıyor çünkü zaten kavanozların yarısı ondan bana geliyor menemenlerden. Valla ben hiçbir sene kışlık yapmadım. E, yapmadığım için de e, sanki altından kalkamayacakmışım gibi geliyor. Çünkü annemle kayınvalidem her sene bolca yapıp bana getiriyor. Ben hiç eksikliğini görmedim. Evet arkadaşlar, Ikea'ya geldik. Birkaç eksiğimiz vardı. Bir de ayakkabılık bakacağız biz. Arkadaşlarımızla beraber geldik. Buranın nevresimlerini ben çok seviyorum. Gelmişken onlara da bakarız. Şöyle elime bir tane hurç aldım. Hurçların olduğu bölümde bunun büyüğünü bulursam bakacağım. Bakın benim T V sehpası şurada. Şu model de çok cool duruyor bence. Kapaklama saklama kutuları falanlar filanlar, çok yoğun burası. Çekmece deyince en fazlası. En çok yer kaplayanı.
Konya diyor ya.
Şifonyer işte. Çok iyi. Şu çok iyi. Bu kutular tanıdık geldi mi hayatım?
Ha? Evet, Cihangir'in o şeyin içerisinde bunlar.
Evet, şimdi ayakkabılık bakalım. Şu karşıdakiler ayakkabılık sanırım.
Bu ne? Ekmeklik mi?
Şöyle bir geçelim. Bunlar pek ayakkabı almıyormuş. Çok da kullanışlı değil. Kullanan birkaç tane arkadaşım var da. Bir tane buldum arkadaşlar. En düz ve sadesi üç bin dört yüz T L. Şöyle bir model. Sadece ölçüsüne bakacağız. Bizim girişe uyuyor mu diye. Bana fiyatı çok uygun geldi. Arkadaşlar şöyle büyüyen bebek çocuk karyolarına baktık. Cihangir'in ilerleyen dönemlerde odasına böyle bir şey düşünüyoruz. Tabii siz kullanıcıların da yorumu benim için önemli. Neyse işimiz bitti. Aldığımı aldım. Çıkıyoruz biz.
Bunun fiyatı dokuz yüz kırk dokuz. dokuz yüz elli.
Alıyor sana.
Çok pahalı oğlum ya. <laughs>
İsveç marketine geldik. Şunların güzellikleri şaka mı? Gerçekten. Bu ne mesela? İçerisinde sütlü krema dolgulu çikolatalar varmış. Şöyle bir şey var. Astronotlu. Şu var. E, içinde yine çikolata var ve sonradan kalemlik oluyor. Ve şunlardan var. Ben erkek olanlarını size gösteriyorum. Cihangir'in bunlar çok dikkatini çeker böyle diye. Bir tane onlardan alacağım.
Böyle şeyler var. Oğluma bunu alacağım. Babası ne derse desin. Kızsın bana, bana ne. Sonra kremlik olarak saklayacağım bunu. Ne yapancı sana?
Demi-glace soslu tavuk.
Evet. Arkadaşlar gitti İsveç marketten İsveç köftesi ve aldı.
Demi-glace sos.
Ee, neyse İsmail'leri çağıracağız. Cihangir'e şöyle bir... Bakın bu sonradan kremlik oluyormuş. Buna tav oldum. Ama bence çok şık bir şey. İçerisinde sütlü, krema dolgulu çikolata var. Buna bir tık fazla para verdiği için üzgün. Ama kremlik olacak sonradan. Cihangir'e kremlik alma yaşı geldiğinde zaten bu parayı katlamış olacaksın.
Senin o cımbızın bir, bu iki.
Sen beni çek. Cihangir'e sarılacağım. Sen beni çeksene. Ne olur. Cihangir koşar gelir ki. Cihangir. Oğlum. Balım.
Yok Hatice git.
Annem. Annem. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Ne oldu sana? Ne oldu bebeğim? Nasıl çıldırdın?
Ay sabahtan beri.
İster ne? Ay babaanne cici, babaanneye vurulmaz. İster ne?
Lan senin için sabahtan beri evin içi inşaata çevirdim ya.
Gel. Aa, sana ne? Bakalım içinde ne var? Hadi gel açalım mı? Sen çeksene bize. Gel açalım mı? Bak. Bak. Git bunu dedeye tut, babaanneye tut, halana tut, tamam mı? Babana tutma, pa- parasını vermemek için kırk takla attı. Bak çikolata tut git babaannene.
Bakacağım.
Babaannene ver onu git.
Kendi yiyecek.
Nereye gittin?
Git Hatice git. Git Hatice git. Git Mehmet'ten git.
Hadi gel gidelim Can. Hadi gel gidelim. Gel.
Cihangir bari hadi gidin.
Hadi bay bay. Cihangir bay bay.
Bak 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 bak. Görüyor musun bak?
<laughs>
Böyle ağladı değil mi arkamızda?
Çok ağladı baba.
Ne kız ne yaptı biliyor musun?
Asansöre zor yetişti. Karşı kapıda.
O kapıyı nasıl açtı?
Bütün her yeri baktı.
Açtı, kendi açtı.
Açtı gitti.
Ben mahsus dedim ama.
Bak babaannen neler yapmış bak. Ee, neydi bunun adı kız? Anne bunun adı neydi?
Plaki.
Ha pilaki.
Ya daha var ya okul için.
Ee, sarma, börek. Ondan sonra karnabahar yo- yoğurtlusu, taze fasulye ve salatalar var. Menümüzde de mercimek çorbası, bulgur pilavı ve e, fırında İzmir köfte.
İyi.
Evet. Bu da <laughs> bak nasıl gülüyor, biliyor yaptığının olmayacağını. Çok mu acıktın numaracı? Ha? Cihangir. Saatine bakayım. Nerede senin saatin? Göster saatini. <laughs>
Çok acıkmış.
Hoş geldin. Nasılsın? Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin. Buyurun.
Gel Cihangir gel.
Ver, ver bari.
Of yap, of.
Of. Of yap of.
Şaşırdı, ne içeceğini şaşırıyor ya. Bütün işini yiyeyim sana. Selam. Gel gel gel.
Abba.
Ha?
Niye attın? Getir getir getir.
Sen onu gördün mü?
Yok baba, onu ben ayırdım. O yapılmaz.
Onu biz attım, çöpe attım ben onu.
Olmaz baba.
Yenisini bulabilir misin onu?
Yenisi eğer o alınacaksa yenisi bin lira. Sadece o şey bin.
Cihangir çıldırdı. Tamam babam döner oradan.
Nereye gidiyor lan o?
Babam döner canım. Bulur oradan da dönüş var, çıkış. Bak çıkış tabelasını takip ediyor.
Tamam da oradan <laughs> vermiyor işte, sıkıntı o ya.
Nasıl vermiyor? Veriyor ya hayatım, biz de oradan çıkıyorduk ya.
Şimdi şu yandaki şeye bak, dubalar vardı burada bak.
Bak şuradan gelecek işte hayatım.
Nereden gelecek öyle?
Hayatım buradan gelecek ya.
Dur. Araba mı? Güzel. Yok, ne, nasıl gelecek aç?
Hayatım şuradan gelecek, çıkacak ya. Aa, orada yok.
Dinlemiyorsun ki beni. Beni dinlemiyorsun.
Dinliyorum seni, dinliyorum seni. Öyle sandım. Açayım.
Baba! Diğer taraftan böyle gel.
Baba tam tersi geleceksin.
Dönsün de. Yok yok, kapalı baba, kapalı. Kapı.
Baba orada yerde duba var. Tam tersi geleceksin.
Geri dön baba, geldiğin yoldan gel.
E çıkış diyor Can aşağıdan yine. Nereden verecek?
Yok atacağım, yok yok.
Bu çıkış nereye götürüyor?
Bilmiyorum.
Bir alttaki otoparkın içinden mi çıkartıyor?
Bilmiyorum atacağım.
Çok enteresan şuranın otoparkı ya. Arkadaşlarım, e, evimize gidiyoruz. Küçük bir otopark kriziyle karşı karşıya kaldık. Cihangir'in Sekiz buçuk, hadi dokuz diyeyim. dokuzda uykuda olması gerekiyordu. Çünkü gündüz uykusunu bir tık kısa yaptım. dokuza çoktan uykuya girmesi gereken çocuk saat on bir e, uyumuyor. Uyumadığı için, gündüz uykusunu da kısa yaptığı için çığlık çığlığa. Bir enerji var, görmeniz lazım. Ağlamıyorum, aşırı bir enerji. Yetişemedik yani. Şu an ağlamaya başladı çünkü araba duruyor. Gelemedi babam. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.